Herkese merhaba. Şöyle göstereyim. Kitap alışverişiyle karşınızdayım. En sevdiğim videolar kitap alışverişleri ve kitap almayı aşırı fazla seviyorum. Son zamanlarda çok fazla alamadığımın farkındayım. Kitap fiyatları uçtu gitti. Böyle indirim kovalayarak alıyorum. 3 tanesi de hediye bu arada. Birkaç tane kitap var. Çok fazla yok ama yine de sizlerle paylaşmak istedim. Hediye olanlar için ayrıca çok mutluyum. Bunlar bana kardeşimin hediyesi. 3 tanesi. Hiç beklemediğim bir anda bana hediye yolladı. Çok şaşırdım. Aslında şöyle oldu. Hemen anlatayım çok kısa. Ben 3 tane kitap atmıştım kardeşime. Hediye şıkkı seçeneği vardı hani Amazon'da. Dedim ki bu ne işe yarıyor? Hemen almayacaktım kitapları. Hani ay başını bekliyordum. Her ay başı birkaç tane kitap alıyorum kendime. O da bir şey değil işte, hediye notu yazmak için öyle bir seçenek sunmuşlar falan dedi. Ha ben de tamam dedim. Ertesi gün gel, biliyorsunuz bir günde geliyor ya kargolar. Kargo geldi, abla sen alsana kargoyu falan dedi. O da iş yerindeydi. Aç falan dedi, o senin dedi. Dedim ki nasıl benim, ben almadım falan. Senin senin aç dedi. Şu koliyi açtım ve mutluluğumu Instagram'da zaten paylaştım, görmüşsünüzdür. Çok mutlu oldum. Hiç beklemiyordum alacağını. Hani hiç alacağım falan demedi. Bir de böyle al demeden alan birisi de değil. Hani nasıl desem, kitabı alması gerektiğini söylemem gerekiyor. Yani hediye almak içinden gelmiş diyeyim. Öyle anlayın siz. Yani çok mutlu oldum. Bunu da size anlatmak istedim. Çok aşırı fazla mutlu oldum. Kitap hediye almadım ben. Hani çok az sayılıdır yani bana kitap hediyeden. Çünkü çevremde kitap okuyan insan hiç yok. Gerçekten hiç yok. Hani burada Instagram'da birkaç kişiden kitap hediye almıştım ama çok az. Yani hediye kitap almak gerçekten çok ayrı bir mutlulukmuş. Onu fark <laughs> ettim bir kez daha. Çok teşekkür ederim kardeşime beni düşündüğü için. Şöyleymiş o hediye seçeneği. 3 tane kitap var ya. Üçünün içinden de şunlar çıkıyor. Bu hediye senin için yazıyor. Bu yeni gelmiş herhalde. Ben bilmiyordum hani. Böyle içinden de bir kart çıkıyor. Nasıl göstersem. Şöyle yapışkanlı bir şey zaten. Hani bunu kullanıyorsunuz. Burada da işte hediyeni beğenmen dileğiyle kardeşimin adı var. Böyle yollamış bana. Çok hoşuma gitti yani. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi hemen kitaplara geçelim. Çok fazla uzattım. Lütfen kusura bakmayın. Atlayarak izleyebilirsiniz bence. Neyse, şimdi kitaplara geçmek istiyorum. Öncelikle Arkadaşlarım kitabını ben çok merak ediyordum. Ayşen'de görmüştüm. Hani konusu falan tam benlik diye düşündüm. Kardeşim de almış oldu. Teşekkür ederim tekrardan. Çok güzel ya. Çok beğeneceğimi düşünüyorum bu kitabı. Bilmiyorum, böyle ekstra bir heyecan duyuyorum bu kitaba karşı. Zaten çok da kısa, böyle bir oturuşta okuyabilirim diye düşünüyorum ve kapak tasarımı aşırı aşırı güzel. Şöyle çok tatlı ya. Çok hoş olmuş. Can Yayınları'nın modern klasikleri galiba. Burada modern yazdığı için öyle düşünüyorum. Şurayı okumak istiyorum. Çok güzel ya. Yalnızlık ne güzel ve ne hazin şey. Kendimiz seçtiğimizde nasıl da güzel. Bize yıllarca dayatıldığında nasıl da hazin. Bazı güçlü insanlar tek başınayken yalnızlık çekmez. Ama ben zayıf olduğumdan arkadaşım yokken yapayalnızım diye savaş gazisini anlatıyor.
Savaş gazisi Victor kendine bir arkadaş arıyor. Paris'te yalnız bir hayat çok zormuş. Onun için her gün köhne dairesinden eski püskü kıyafetleriyle çıkarak Paris'in yoksul mahallelerinde, aşevlerinde ve duman altı barlarında o insanı arıyor. Bazen yanılsa da umudu yitirmiyor. İnsan sevgisiz ve yalnız yaşamaya mahkum olabilir mi? İlk romanmış. Bilmiyorum ya, arkadaş araması, kendini yalnız hissetmesi, bilmiyorum. Ben de bu aralar çok fazla benim arkadaşım <laughs> yok. Hani bu aralar gerçekten ben de yalnız hissediyorum kendimi. O yüzden bu kitabı çok seveceğimi düşünüyorum. İlk kitabım buydu. Ayşen'de görmüştüm bu arada. Yoksa kitapla alakalı hiçbir fikrim yoktu. Onun yorumunu çok beğendiğim için almak istedim. Bir diğer kitabım Katip Bartley. Umarım böyle okunuyordur. Okunuşu hakkında bir fikrim yok. Bunu da bir öneride görmüştüm. Bir de bu klasiklere bir şans vermek istedim. Hani çok tatlılar. Birkaç tane okumuştum ben Can Yayınları'ndan böyle. Almak istedim yani. Yani bu da kardeşimin hediyesi olmuş oldu. Çok kısa bir kitap. Böyle bir çırpıda okuyabilirim diye düşünüyorum. Burada bir baş kaldırı söz konusu diye biliyorum. Umarım öyledir. Çünkü yorumda öyle okumuştum. Yani şuraya okuyabilirim belki size. Bir dakika. Konu olduğu metinden bağımsızlaşıp adeta kendi yaşamını sürmeye başlayan, başka edebi eserlere ilham veren canlı kanlı bir insana dönüşen Bartley, 20. yüzyıl edebiyatının simge karakterlerinden biri haline geldi, diyor. Çok konusu hakkında bir şey söylememiş arka kapakta ama ben birinin yorumunda, Melike miydi? Melisa mıydı? <laughs> Öyle birinin yorumunda denk gelmiştim. Favori kitaplarından olduğunu görünce ki onun okuma zevkini de çok sevdiğim için almak istedim yani. Çok merak ettim. Hemen okuyacağım bunu, çok merak ediyorum. Ve hazır mısınız? En sevdiğim yazar ve yeni çıkan kitabı diye biliyorum. Yani bunun için o kadar heyecanlıyım ki insanlar. Ya kapak tasarımının güzelliği. Yazarın 3 tane kitabı var bende. Bir tanesi zaten Gece Yarısı Kütüphanesi. Bir tanesi adını unuttum. Bir dakika. Şu an burada <laughs> göremedim kitabı. Neyse anladınız, şöyle mavi kapaklıydı. Bir üçüncüsü de bu oldu. Ben Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuyup aşırı fazla sevmiştim. Ondan sonra zaten dedim ki ben yazarın bütün kitaplarını alıp okumalıyım. Bunu da çok merak ediyordum. Yeni çıktığını duydum. Birkaç kişi de gördüm. Ve zaten sevdiğim için de almak istedim. Yani konusunu okumayacağım çünkü sürpriz olsun bana. Sırf yazarın kitabı diye aldım ve konusunu gerçekten hiçbir yerde okumadım. Tamamen okuyunca konusunu görmek istiyorum. Böyle yani seveceğimi düşünüyorum. Yani güzel, bu yazar çok güzel, tavsiye ederim. Bu üç kitabım bu kadardı. Bu koli bu kadardı. Bu koliyi atalım. Şimdi benim aldığım kitaplar. Fazla kitap yok zaten dediğim gibi. Burada da 3-4 tane kitap var.
Şöyle Halit Ziya Uşaklıgil'den Aşk-ı Memnu'yu aldım. Yazarı merak ediyordum. Aslında ben lisede mi, ortaokulda mı? Aşk-ı Memnu değil de Mavi ve Siyah okuyup çok zorlanmıştım dili yüzünden. Ama bu günümüz Türkçesiyle olduğu için Aşk-ı Memnu'yu ben okumak istedim. O yüzden de Can Yayınları'ndan aldım. Şöyle, yani merak ediyorum. Zaten dizisi biliyorsunuz var ama aynı olduğunu çok düşünmüyorum ben, bilmiyorum. Aynı mıdır değil midir ama çok merak ediyorum. O yüzden aldım. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir deneyim yaşatacak bana. Yani iç tasarım da çok güzel şöyle. Aşırı güzel bir kitap. Bunu da almış oldum. Bir diğer kitabım buradaymış ya. Ben <laughs> aynı anda almışım. Bu kargoyu ben daha önce sipariş vermiştim. Kardeşim onları daha sonra sipariş verdi. İkisini aynı anda video çekeceğimi tamamen unutmuşum. Aynı yazarın buradaymış kitabı. Daha demin bahsediyordum ya, Zaman Durdurmanın Yolları. Bunu da yeni almıştım. Daha okumadım. Yani dediğim gibi Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuduktan sonra yazarın bütün kitaplarını alıp okumak isteğim geldiği için bunu da yeni aldım zaten. Burada size gösteriyorum. Gerçekten çok merak ettiğim kitaplardan bu da. Bu şekilde. Zaten konusunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bir diğer ve son kitabım Parasız Yatılı, Firuza'nın bir kitabı. Gerçekten bunu da çok merak ediyordum. Bunu da Tuğçe'de görmüştüm galiba. Tuğçe'de mi görmüştüm? Birinde <laughs> görmüştüm yine. Ve bu ciltli ve özel basım bir kitap. Ve Amazon'da sadece 20 lirayı görünce almak istedim. Biliyorsunuzdur az çok öykü müydü bu? Öykü kitabı olması lazım. Bakacağım. Sayfa tasarımı o kadar güzel ki böyle yağlı kağıt. Çok hoşuma gitti. Yani öykü diyebiliyorum ya. Öykülerden oluşuyor galiba. Çok emin olmamakla birlikte. Bu da böyleydi. Aynen öyküymüş. Zordur iyi bir öykü yazmak. Orta değerde bir roman yazılır da iyi bir öykü yazılmaz işte. Yok, öykü derken üzerine durmalı. Bir kez okunup atılacak öykülerden söz etmem ben diyor. Arkadan ufak bir kesit. Bu kitabım da böyleydi. Yine bakabilirsiniz bu kitaba. Hani 20 lira olabilir hala Amazon'da. Ara ara düşüyor diye biliyorum. Bu da özel baskıydı. Aldığım kitaplar bu kadardı. Şöyle hepsini göstereyim. Şöyle. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir de bu videoyu ben editlemeyeceğim. Direkt olduğu gibi yükleyeceğim. O yüzden kusura bakmayın bir yanlışım olduysa. Hani zamanım olmuyor maalesef, yükleyeceğim. Hemen size paylaşacağım. Bu şekildeydi benim alışverişim. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kitaplarımdan aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyleydi. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim Kitap Portresi. Yine orada da kitaplarla alakalı paylaşımlar yapıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.